Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere GIMP ile iki resmin nasıl birleştirildiğini göstereceğim. İlk olarak iki resmimizi seçiyoruz. Ben burada birincisini çimen ve ikincisini ağaç olarak seçtim. Ağacımızın arkası şeffaftır. Şimdi birinci resmimizi level olarak açıyoruz. Kusura bakmayın, programımız maalesef İtalyancadır. Türkçe'ye nasıl çevrildiğini bulamadım. Şimdi çimen arka planımızı yüklüyoruz. İşte gördüğünüz kadarıyla böyledir. Şimdi biz buraya ağacımızı ekleyeceğiz. Şimdi yine ikinci resmimizi level olarak açıyoruz. Evet arkadaşlar, ağacımızı otomatik olarak önceki yüklediğimiz resmin ortasına konulmuştur. Ve bu fonksiyonu kullanarak istediğimiz yere taşıyabiliyoruz. Ben mesela buraya taşımak istiyorum ve de işlemimi sonlandırıyorum. Şimdi yapmamız gereken tek şey resmi kaydedip bu programdan çıkmaktır. Bugünlük bu kadar. Bizi Arttube kanalımızdan takip edebilirsiniz. Eğer sorununuz olursa yazmayı sakın unutmayın.